Sevgili gençler, şimdi T Y T konusunun sonuncusu olan ekoloji konusuna devam edeceğiz. Ekoloji konusunu ayırmıştık. Şimdi ise ekolojinin ikinci dersi canlılarda beslenme ilişkileri. Bunlar biyolojide yorum gücünü artıran, böyle şemsiye gibi üstten biyolojiye bakan bir konu. Yorum gücünüzü artırmak için konuya biraz daha böyle dikkatlice eğilin. Bilgiler biraz kaba bilgiler fakat biyolojinin tamamı hakkında fikir verebilir. Şimdi beslenmek diyoruz. Beslenmek. Evet, beslenme şekilleri var. Bunları defaatle duyacağız. Bunlar burada bir tekrar olmuş oluyor. Ototrof, kendi besinini kendi üretenler. Heterotrof, kendi besinini üretemeyip dışarıdan hazır alanlar. Hem ototrof hem de heterotrof. Ototrof da ikiye ayrılıyor. Fotoototrof. Buradaki foto neye işaret eder? Işığa, yani güneşe işaret eder. Güneş ışığıyla besin üretenler. Kemo neye işaret eder? Kimyasal maddelere, enerjisini kimyasal maddelerden alıp besin üretenler kemoototroflar. Heterotroflar biraz daha kalabalık. Holozoik beslenenler, ağza alıp bütün bütün beslenenler. Bunları üçe ayırıyoruz. Otçul, etçil ve hem etçil hem otçul. Ayrıştırıcılar, ayrıştırarak besinleri tüketirken aynı zamanda ayrıştırır ve toprağa karıştırırlar. Saprofitler ve bir de hazır yiyiciler, parazitler. Evet, bu şekilde ayırıyoruz heterotrofları. Bir de hem ototrof hem heterotrof var. Yani ürettiği kendine yetmiyor gibi bir düşünebilirsiniz. Dışarıdan da alıyor. Şimdi alt başlıklara da bakalım. Evet, ototrof üretici dedik. Fotoototrof ve kemoototrof. Burada ışık enerjisiyle besin üretenlere foto, kimyasal maddeden elde ettiği enerjiyle besin üretenlere kemoototrof demiştik. İki besin üretme yönteminde de ne var? Karbondioksit özümlemesi var. Yani karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanılıyor. Hatırlatmış oluyoruz. Fotoototrof. Fotoototrofta ışık enerjisi yardımıyla klorofil mutlaka gerekli. Karbondioksitle su birleşiyor. Besin artı oksijen oluşuyor. Evet, kimdir bunlar? Yeşil bitkiler, algler, sularda yaşayan algler, siyanobakteriler, bazı bakteriler ve klorofilli bakteriler de ne yapıyor? Fotosentez yapabiliyor.
Fotosentezde olmazsa olmaz molekülümüz klorofildir. Mutlaka klorofil gereklidir. Klorofil ışık enerjisini soğurarak A T P üretiyor. Bu A T P besin üretiminde kullanılıyor. İşte bu fotosentetik ototrof canlılar ekosistemde oksijenin de aynı zamanda kaynağıdırlar. Fakat sucul ekosistemlerde, yani denizlerde ve sularda yaşayan algler, fotosentetik canlıların ürettiği besinler aslında ürettiği oksijen daha fazladır. Kemoototrof, bunu şimdilik sadece bir isim düzeyinde bilseniz yeter. Ayrıntısını ileride göreceğiz. A Y T konusu. Besinlerini üretirken yine karbondioksiti kullanıyor. Fakat ihtiyaç duyduğu enerjiyi inorganik maddeleri oksitleyerek elde ediyor. Yani kimyasal maddelerden elde ediyor. Bu enerjiyi besin sentezinde kullanıyor. Kemosentez ifadesindeki bu kemo ismi kimyasal maddelerden enerji üretmesiyle ilgilidir. Kim yapıyor bunu? Sadece prokaryotlar. Bunun soru değeri var. Karşınıza çıkacaktır. Yani bakteriler ve arkeler yapar. Ve şimdi geliyoruz heterotrof beslenmeye, yani tüketicilere. Kendi besini kendi üretemeyip dışarıdan hazır alanlar. Bunları da ayırıyoruz. Holozoik beslenme, ayrıştırıcı ve parazitlik. Evet, holozoik beslenme yani ağzı olur, olup da böyle bütün bütün besinleri alanlara etçil, otçul ve hem etçil hem otçul diyoruz. Ayrıştırıcı ve parazit. Şimdi bunlara minik bir şekilde bakalım. Holozoik beslenme. Holo bütün demek, tüm besinleri parça parça alanlar. <clears throat> Bunlar otçul, etçil, hem etçil ve hem otçullar. Otçullara herbivor diyoruz. Her bir bitkiye işaret ediyor. Herbivor otçul demek. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bitkisel kaynaklarla beslenenlere herbivor diyoruz. İşte herbivorlarımız keçi, sığır, tavşan, koyun ve at. Bunlar herbivor, otçullar. Karnivor, karnivor, etçiller. Bunlar hayvansal besin tüketirler. Nedir? İşte aslan, baykuş, kurt, tilki, kızıl kuyruklu şahin gibi etçil, yani hayvansal kaynağı tüketenlere karnivor diyoruz ve geçiyoruz.
Evet, bir de şimdi geldik hem etçil hem otçul. Ha, hem hayvansal besin hem bitkisel besin tüketenler var. Evet, bunların mideleri tek bölmelidir. Otçullarda bölme bölmeydi. Evet, bozayı. Evet, bulursa aç, aç ise insanı da yer. Ama armudun iyisini de yer, bitkileri de yer. İşte kuzgun, domuz, serçe, sığırcık. Evet, bunlar hem etçil ve hem otçul. Omnivor diyoruz bunlara. Omnivor. Ayrıştırıcılar. Bunun diğer bir ismi saprofit. Ne yapar bunlar? Dünya yüzeyine düşen bütün organik maddeler, ölen bütün canlılar zaman içinde toprağın üzerinden kaybolurlar. Bunu bu hale kim getiriyor? İşte ayrıştırıcılar. Yaptıkları iş acayip önemli madde döngüsünde. Toprağa düşen bütün organik maddeler ve canlıları ayrıştırıyor, parçalıyor, sevdiklerini alıyor, gerisini toprağa karıştırıyor. Bu yönüyle önemli bir vazife yapıyorlar. Kimdir bunlar? Bakteriler ve bazı mantarlar. Bazı bakteriler ve bazı mantarlar. Ve geldik parazit. Parazit yani başka bir canlının üzerinden beslenenler. Beslendiği canlıya ne diyoruz? Konak diyoruz. Bunlar hazır yiyiciler. Bunlardan bazıları sizin vücudunuzun içinde yaşar. İşte tenyalar gibi. Bazıları da sivrisinek gibi vücudunuzun üzerinden kanınızı emer. Bazıları da işte bakteriler gibi sizin sindirdiğiniz hazır besinleri tüketirler. Ve şimdi geldik hem ototrof hem heterotrof. Ürettiği kendine yetmiyor gibi düşünün. Öglena. Evet, öglena ne yapabiliyor? Kloroplastı var. Besin üretiyor ama aynı zamanda e, dışarıdan da hazır besin alabiliyor. Kamçısı var, ışığa yöneliyor. Fotosentez yapıyor. Aynı, aynı zamanda dışarıdan da besin alıyor. Bir de alttaki fotoğrafı görüyorsunuz. Burada da bitkiler, ilginç bir davranış. Buna da hem ototrof hem heterotrof diyebiliyoruz. Azot bakımından fakir topraklarda yaşıyor bu bitki. Dolayısıyla topraktan yeterince azot elde edemediği için azot kaynağını işte burada şekilde gördüğünüz yakaladığı sineklerin amino asitlerinden elde ediyor. Onun için bunlara da artık hem ototrof hem heterotrof diyoruz. Evet, şimdi geldik ekolojide yine önemli bir konuya, madde ve enerji akışı. Evet, madde ve enerji bir yöne, bir yöne doğru akar gider. Buna bakacağız şimdi. Evet, bir ekosistemin canlı çeşitliliğinin devam etmesi için ekosistemdeki en önemli kavramlar enerji akışı ve madde döngüleridir.
Şimdi ilk önce bu enerjiyi elde eden ototroflardan bitkileri düşünün. Güneş enerjisini alıyor ve dünyaya aktarıyor. Bu enerji besinlerin içinde saklanıyor. Daha sonra bitki yiyen hayvana, hayvanı yiyen diğer hayvana, daha sonra çürüyor toprağa, bu şekliyle döngüye katılıyor. Evet, bitkiler niçin güneş enerjisini alıyor ve besin sentezliyor? Elbette ki kendileri kullanmak için yapıyor bunu. Ama kendileri yaşarken, bunu kullanırken aynı zamanda bitkileri yiyen diğer canlılara da bu besin ve enerji ne olmuş oluyor? Geçmiş oluyor, akmış oluyor. İşte bu şekliyle enerji ilk üreticilere geçiyor. Zaten üreticiler bunu güneş enerjisiyle bizzat üretiyor besini. Besinin içinde enerjiyi saklıyor. Daha sonra otçullara geçiyor, etçillere geçiyor ve bu şekliyle enerji akış bir yöne doğru akıyor. Nereden nereye? İşte ototroflardan heterotroflara doğru akıyor. Burada iki tane tanım var. Bunları da bilmekte fayda var. Fito. Fito bitki anlamında, zoonun hayvan anlamını belki biraz bilirsiniz. Zooplankton. Sularda yaşayan böyle çok mikroskobik e, minik tüketicilere zooplankton, çok minik üreticilere de fitoplankton diyoruz. Üreticilerle, bitkilerle beslenen, biz bunlara herbivor demiştik. Bunlara birincil tüketici diyoruz. Bizzat bitkiyi yiyenler, birincil tüketiciler, işte çekirge, alageyik, işte bahçe karıncası ve tavşanlar bizzat bitkiyi yiyenler, işte birincil tüketiciler. Hayvanları tüketenlere, hayvanları tüketenlere biz karnivor dedik. Bunlara da ikincil tüketici diyoruz. Hayvanları tüketiyorlar. İşte kahverengi örümcek, kurt, kızıl kuyruklu tilki, ötleyen. Evet, bunlar da hayvanları tükettikleri için bunlara ikincil tüketici diyoruz. Otçullara birincil tüketici demiştik. Ve bir de bunların üstünde üçüncül tüketiciler, omnivor. Bunlar hem otçul hem etçil, ikisinin de üstünde bulunuyor. Bunlara da üçüncül tüketiciler diyoruz. Mesela katil balinalar, atmaca, kuşların çoğu, köpek balığı, sakallı akbaba. Evet, bunlar üçüncül tüketicidir.
Şimdi ise bu besin zincirinden bahsedelim. Kim kimi yiyor? Bunu bir zincir şeklinde göstermiş olalım. Hem karada hem denizde böyle besinin bir akış yönü var. Şimdi ona bir bakalım. Evet, kara ekosistemine bakıyoruz. Bitkiler neydi? Üreticiler, enerji ve besinin ilk kaynağı. Üreticilerden kime geçiyor? İşte birincil tüketici, yeşil çekirge. Çekirgeden ikincil tüketici fareye geçiyor. Üçüncül tüketiciye geçiyor. Daha sonra dördüncül tüketiciye geçiyor. Hepsinin sonu ne? Hepsinin sonu da ölüp ayrıştırıcılara yem olmaktır. Şimdi sucul ekosisteme bakıyoruz. Üreticiler, algler. Daha sonra işte birincil tüketici, ikincil tüketici, üçüncül ve dördüncül tüketici. Büyük balık küçük balığı yutar anlamında gözüküyor. Hepsinin sonu ne? Hepsinin sonu ayrıştırıcılara yem olmak. İşte böyle bir hat üzerinde gittiği zaman biz buna besin zinciri diyeceğiz. Besin zincirinin yanında bir de besin ağı kavramı var. Besin ağı kavramında ise tek bir hat yoktur. Birbirini yiyen biraz daha karmaşık bir düzen vardır. Biz buna besin ağı diyoruz. İşte burada gözüküyor. Mesela bitkiyi keçi yiyor. Keçiyi aslan yiyor. Aynı zamanda çakal da yiyor. Çakal tavşanı yiyor. Tavşan bitkiyi yiyor. Fare bitkiyi yiyor. Fareyi baykuş yiyor. Fareyi yılan yiyor. Yılanı kartan yiyor, kartal yiyor. Okun gittiği hayvan yiyen hayvandır. İşte böyle karmaşık olursa buna besin ağı diyoruz. Besin ağını burada biraz daha sadeleştiriyoruz. Evet, işte size besin ağı. Burada şunu fark etmelisiniz. Bakın hepsine böyle hep ok çıkıp giden olursa bu bitkidir. Çünkü ilk besinin kaynağı üreticilerdir. İşte bu tip ağlara besin ağı diyoruz. İşte çekirge, çekirge yılan yiyor, onu kurt yiyor, kurt tavşanı yiyor, tavşan bitki yiyor, işte bitkiyi solucan yiyor, solucan solucanı tavuk yiyor, tavuk aynı zamanda bitki yiyor. Bununla ilgili sorular soruluyor. Çok zor olmuyor. Bir tanesi artarsa azalırsa diğerleri ne olur şeklinde. Evet, şimdi bu besin ağı ve besin zincirinden alacağımız bilgilerle bir de besin piramidi üreteceğiz. Besin piramidini şöyle düşünebilirsiniz.
Ekosistemdeki bütün canlıları düşünerek bir piramit çiziyoruz. Ve piramitte yer alan basamakların her birine trofik düzey, düzey diyoruz, beslenme basamağı diyoruz ve bu basamaklara biz canlıları yerleştiriyoruz. En tabana neyi yerleştiriyoruz? Üreticileri. Çünkü tabiatta en çok sayısal ve kütle olarak en çok ne var? Üretici var. Onun için piramidin tabanı üreticidir. Onun üstünde birinci tüketici, ikinci, üçüncü ve dördüncü tüketici şeklinde devam ediyor. Aynı zamanda üreticiler birinci trofik düzey, üstüne doğru ikinci trofik düzey, üçüncü trofik düzey, dördüncü trofik düzey diye gidiyor. Hepsinin sonu ne? Hepsinin sonu ayrıştırıcılara yem olmaktır. Piramidin yanına boydan boya da ayrıştırıcı yazıyoruz. İşte bir sucul ekosistemde yine üreticiler, deniz bitkileri, birinci, ikinci ve üçüncü tüketiciler, yan tarafa boydan boya ayrıştırıcıları da göstermiş oluyoruz. Evet, şimdi enerjide ve besinde bir akış var. Akış hep aynı yöne ve yukarıya doğrudur. Her trofik düzeyden bir üst düzeye aktarılan enerji o düzeye giren enerjiden daha azdır. Yani her trofik düzey ürettiği besin ve aldığı enerjinin bir kısmını kendisi kullanacağı için üste aktarılan mutlaka aldığından çok daha azdır. Ve şöyle bir hesap yapılmış. Her trofik düzey ancak enerjinin yüzde onunu üste aktarabiliyor. Evet, bu şekilde kabaca bir hesap yapılmış. Evet, bu enerji akışını da şöyle gösterebiliriz. İşte bir gördüğünüz gibi burada bir milyon, on bin, bin, yüz ve on şeklinde enerji akışı ancak yüzde onu aktarılarak gerçekleşmiş oluyor. Piramidimizde enerji akışı yüzde onu üste aktarılacak şeklindedir. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Enerji niçin yukarıya doğru azalıyor? Elbette ki bu anlamlı. Her trofik düzeydeki canlılar yaşamsal faaliyetlerinde bir kısmını ne yapıyorlar? Kullanıyorlar. Bir kısmı kullanılırken ısı şeklinde etrafa yayılıyor. Dolayısıyla bu şekliyle enerjinin bir kısmı azalıyor. Ancak yüzde onu üste aktarılmış oluyor.
Evet, piramitte yukarıya doğru biyokütle ama toplam biyokütle azalıyor. Niye azalıyor? Aslında yukarıya doğru gittikçe kural olarak canlı vücudu büyüse de toplamda canlıların toplam kütlesi ve sayıları tabanda çok daha fazladır. Onun için yukarıya doğru çıkıldıkça piramit şeklinde daralma oluyor. Evet, biyokütleyi de ayrıca gösterirsek biyokütlede de bu şekliyle bir azalma oluyor. Ama buradaki biyokütleden toplam biyokütle şeklinde aklınızda kalsın. Bakın toplam biyokütle, dikkat et. Evet, bir kere daha göstermiş oluyoruz. Enerji yüzde on şeklinde aktarılıyor. Üretici, birinci, ikinci, üçüncü tüketici, birinci trofik düzey, ikinci trofik düzey, üçüncü ve dördüncü trofik düzey şeklinde. Yan tarafa ise hepsini tüketen ayrıştırıcılar. İşte bu şekliyle ne oluyor? Besin piramidini, enerji piramidini göstermiş oluyoruz. Şimdi besin piramidinde soru değeri en fazla olan biyolojik birikim diye bir şey var. Besin azalıyor, enerji azalıyor. Niçin? Sebebini söyledik. Tüketildiği için, kaybedildiği için, kullanılamadığı için. Fakat bir de zehir ve atık madde. Evet, zehir ve atık maddeler. Bitkiler, üreticiler zehirlendiği zaman yapılarında, gövdelerinde bir zehir maddesi istenmeyen bitki tarafından zehir etkisi yapan bir madde biriktiği zaman bitki bunu kullanamaz. Üretici bunu kullanamaz. Direkt ne yapar? Üste aktarılır. Üstteki canlı da bunu kullanamaz. O da üste aktarır. Dolayısıyla birim kütle başına düşen zehir miktarı artar. Biz buna biyolojik birikim diyoruz. Dolayısıyla bu biyolojik birikimde en çok zararı kimler görür? Piramidin en üst tabanında olanlar ki insanlar da en üst tabanda bundan en çok zarar görenler olacak. Evet, bu biyolojik birikime sebep olan nedir? Bitkilerin zehirlenmesi veya etrafa verdiğimiz ilaçlar ve böcekler. İşte böcek ve ot öldürücüler. Biz bunlara pestisit diyoruz. Zararlı organizmaları öldürenlere pestisit diyoruz. Radyoaktif maddeler ve ağır metaller diye biliyoruz. Evet, şimdi özellikle çevre kirliliğine neden olan endüstriyel atıklar ve tarımsal zararlara mücadele etmek amacıyla kullanılan pestisit. Mikroorganizmaları öldürenlere biz pestisit diyoruz. Pestisitler vücutta parçalanamadığı için özellikle yağ dokuda ne olur bunlar? Depolanırlar. E, tabii ki depolandı, e, depolanırlar ve o hayvanı yiyen başka bir canlıya direkt aktarılmış olurlar.
Evet, burada yaklaşık bir değerlendirme yapılmış. İşte fitoplanktonlarda sıfır nokta sıfır yirmi beş, sıfır bir, sıfır, e, bire çıkmış, dörde çıkmış ve bu şekliyle yukarıya doğru biyolojik birikim yani zehir miktarı artmış. Bu soru olarak fazlasıyla karşınıza gelecektir. Evet, şuna bir kere daha bakalım. Besin piramidinde, enerji piramidinde yukarıya doğru çıkıldıkça birey sayısı azalır. Piramidin böyle dik bu şekilde piramit şeklinde çizilmesinin sebebi biyokütle, toplam biyokütle azalır. Aktarılan enerji azalır. Enerji kaybı artar. Zehirli madde birikimi artar. Genellikle vücut büyüklüğü de artar. Evet, bu biyolojik birikimin özellikle e, insan sağlığı üzerinde ciddi etkileri vardır. Tarımsal mücadele amaçlı, işte bitki ve böcekleri yok etme amaçlı kullandığımız ilaçlar en son piramidin en üst tabanında bulunan insana bulaşır ve insana zarar verir arkadaşlar. Evet, ekolojinin ikinci dersini de bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Şayet faydalandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.